Ben iyi olalım, toparlanalım diye güzel güzel hayaller kurdukça bu iyice yerlere batırıyor beni.
Ne diyor?
Şekerim dedim ki, Necla abisini ortada bırakmaz, mutlaka tutar elinden. Eğer küçük küçük bir dükkan açarlarsa sen de onlara göz kulak olursun. Bu sefer Şevket'in başından hiç ayrılmazsın ki kızın parası da çarçur olmaz dedim. Ay aman yağdı gürledi.
Bir duş alayım ben.
Tamam canım. Sonra gel de ye yemeğini. Benim de içime sinsin. İşe yaradığımı hissedeyim mi yavrum? Hadi çocuğum. Hadi kuzum. Oh.
Öğleden sonra bir uyumuşum. Sen gelmeden 15 dakika önce falan açtım gözümü. Ve şimdiden uyumaya başladım. Ne olurum hep böyle olursa. Kilo almadım ama daha değil mi? Popom biraz büyüdü gibi geliyor ama. Pantolonlarımı oluyorum hala.
Hı.
Ne hı hı. Popom mu büyümüş?
Hayır, fıstık gibisin.
Başka şeyler düşünüyorsun.
Hayır, maç izlemeye çalışıyorum.
Bugün gittin mi iş yerine?
Hı hı.
Şehir dışına çıkacak mısın yakında?
Hayır, buradayım. Bırak. Bırak ben açayım.
Ay ne oldu ya, ezecektin ayağımı.
Efendim. Merhaba Nazlı. Bir saniye veriyorum. Nazlı.
Döver gibi açtın telefonu. O ne biçim efendim de öyle. Alo. Ne haber canım? Yok yok, rahatsız etmedin. Oturuyorduk Oğuz'la. Maç seyrediyoruz. Takım yeniliyor da ondan heyecanlı çıktı sesi.
Umut, gül bakayım abine.
Bak şimdi.
Yemeğinizi yiyin sonra oynayın doya doya. Zaten babanlar Bozacı'ya gidecek.
Yok, bir yere çıkmayacağız.
Ben baktım. Uluç'tur.
Ver bana.
Alo.
Yemek zamanı telefon sohbeti olmasın lütfen.
Burada bir saniye vereyim. Baba sana.
Kim?
Bilmiyorum, bir kadın.
Aa. Alo?
Tahsin Bey.
Efendim buyurun.
Ben Arif'in eşiyim. Siz onun yanında mısınız?
Hayır değilim.
Müsait değilim diyor bak.
Ne oldu?
Allah rızası için yalan söylemeyin. Oradaysa verin ne olur.
Yemin ederim yok yanımda, ne oldu?
Para istiyor kadın, bu da yok yanımda diyor.
Hangi kadın?
Şşt, karışma sen.
İş yerini açıp sordum. Siz yanındaymışsınız bugün. Konuşmuşsunuz. Sabah da arayınca yanındasınızdır dedim.
Hayır, şimdi evdeyim ben.
Ne oldu?
Yok bir şey, konuşuyorlar.
Bu yine erkenden çıkıp gitmiş o pavyona Tahsin Bey. O kadına tutuldu bu. Bütün mahalle onu konuşuyor.
Yok canım.
Biliyorum ben. Herkes biliyor. Bir konuşun ne olur gelsin. Gelmiyorsa da bir daha eve gelmesin.
Olur mu öyle şey?
Vallahi burama kadar geldi. Sustukça daha çok yüz buldu. Ne olur siz de aile babasısınız. Çocuklarınızın bağışı için gidin getirin onu. Ya da dediğim gibi defolsun gitsin. Nikahını da vereyim. Ne hali varsa görsün. Gidin böyle söyleyin. Ne olur kardeşim.
Tamam peki.
Git de sonra beni yanından ara lütfen. Benim telefonlarımı açmıyor.
Peki gidiyorum şimdi.
Allah senden razı olsun.
Kim aradı?
Arif'in karısı aradı.
Ne istiyormuş?
Kavga etmişler galiba. Benim bir Arif'e bakıp gelmem lazım.
Sana ne? Ne giriyorsun aile arasına?
Hemen geleceğim.
Yemeğini yeseydin.
Acil dedi, bir bakayım.
Bugün de bir Arif'tir gidiyor. Sabah da konuştu. Ne var böyle de bitiremediniz mevzunuzu?
Hadi eyvallah.
Eyvah ki ne eyvah.
Deniz, Umut'u yatır, başından ayrılma canım.
Takip mi edeceksin? Çalıştığı yere gidiyor besbelli.
Nereye Fikret abla?
Bırak gitsin.
Ne oluyor ya?
Kaç?
37.
İyi, düşmüş.
Yine ateş var ama.
Bu çorba beni kendime getirdi. Allah razı olsun yengem.
Afiyet olsun.
Sen sağ ol. Şu portakal suyunu da iç bakalım. Gözün açılsın biraz.
Sağ ol kardeşim.
Sen de sağ ol.
Girin yatağın içine Mithat Bey. Bu musibet hastalık dinlenmeden geçmiyor.
Öyle.
İlaçlarınızı için de öyle yatın ama.
Yahu gittin bir de ilaç mı aldın? Evde vardı bir şeyler.
Ya neme lazım? Kullanma tarihi okunmuyordu.
Sağ ol. Bu hastalıkla inşallah bütün mikroplardan kurtulmuş olacağım. Bitti artık. Bana karada ölüm yok.
Öyle olsun tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.